Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün köpeklerimle bir video çekeceğim. İstiyorsanız göstereyim. Arkadaşlar birisi yavru. Bakın. Gel Arthur. Arthur. Birisi de bu koca şey. Ama en tatlısı bu. Arkadaşlar Arthur beni çok sevdi. Sürekli. Bakın topumu. Ah. Arthur bir rahat bıraksa beni, topumu alacağım da. Arkadaşlar özür dilerim, birazcık beklettim. Arthur ne yapıyor orada? Ne yapıyor bu? Zeyna. Bunun ismi de Zeyna. Arkadaşlar, arkadaşlar herkes Zeyna'yı bir görünce biraz korkuyor. O yüzden hiç korkmanıza gerek yok. Hiçbir şey yapmıyor aslında. Dış görünüşü birazcık korkunç. Onun dışında bir şey yapmıyor. Biraz korkunç gözüküyor. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bu biraz kısa bir video oldu. Ama daha fazla fazlalarını çekerim. Görüşürüz.